Selamünaleyküm arkadaşlar. Anatomi videolarının ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Tablolarla kas anatomisinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Anatomi temel kavramlarının da ise başlangıç videosu. Bir video yapacağım. Bir de arkasına tekrar videosu yapacağım arkadaşlar. Onda terminoloji tekrar yapacağız. Bu videoda işte temel kavramlara giriş yapacağız. Nelerden bahsedeceğimiz, işte sistemlerden vesaireden. Böyle yüzey olarak bahsedeceğiz. Hedeflerimiz neler bu video içerisinde, onlara falan bakacağız arkadaşlar. Şöyle bu video içerisindeki hedeflerimize baktığımızda anatomi ve anatomi duruşu tanımlayabilme arkadaşlar. Anatominin ne demek olduğunu tanımlayabileceğiz ve anatomik duruşu öğreneceğiz arkadaşlar. Öğrenmemiz lazım. Anatomik düzlemlerden, eksenlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. İşte planumlardan ve aksisten bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunların neler olduklarından falan bahsedeceğiz. Görsellerde göstereceğim arkadaşlar nerenin neresi olduğunu. Anatomi terminolojisinde ve sağlık bilimlerinde kullanımı kavrayabilme arkadaşlar. Yani terminolojiyi neden kullanıyoruz? Bazı eleştirilerim de olacak bu konuda arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğiz ve sağlık bilimlerinde neden kullandığımızdan bahsedeceğiz. Terminolojiye daha çok bir sonraki videoda yoğunlaşacağız. Daha, yani daha bol tekrarlı ve biraz daha karmaşık olarak daha çok terminolojiye ağırlık vereceğiz arkadaşlar. Haydi hep birlikte videomuza başlayalım arkadaşlar. Hedeflerimizden ilk olarak neydi? Anatominin ne olduğunu anlayabilmek. Yani daha öncesi tabii ki değil mi? Anatominin ne olduğunu anlayabilmemiz lazım. Ana ne demek arkadaşlar? İçinde demek. Tome de kesmek demek. Bunlar tabii ki Latince veya Grekçe kelimeler arkadaşlar. Kelimelerin birleşmesiyle oluşuyor. Yani içindekini kesip ayırma. Kesip parçalama. Yani keserek parçalayarak işte neyin ne olduğunu Frankenstein tarzı değil. Ne olduğunu anlayabilmeye çalışma çabaları. İnsan vücudunun şeklini, yapısını, vücudunu meydana getiren organları, sistemleri ve bunlar arasındaki ilişkileri inceleyen bilim dalıdır. Bu direkt term kavram arkadaşlar. Yani insan vücudunun şeklini, yapısını, vücudunu meydana getiren organları, sistemleri ve bunlar arasındaki ilişkileri inceleyen bilim dalı neymiş? Anatomi. Anatominin tanımı budur arkadaşlar. Hep de bu tanımdan yola çıkarak bütün konuları inceleyeceğiz. Tanımları bazen bilmemiz gerekir. Bazı hocalarımız da sorar. Anatominin birçok çeşidi var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi en önemlisi sistemik anatomidir. Sistemik anatomi bizim için önemli arkadaşlar. İşte hareket sistemi, dolaşım sistemi, ondan sonra diğer sistemler, sindirim sistemi, sinir sistemi, endokrin sistem gibi birçok sistemler var. Bunların hepsi sistemik anatominin alt dalları. Bizim için de önemli olan da sistemik anatomidir. Ha, diğer anatomi dalları da var. Biz bunlardan da tabii bahsedelim ki bilin. Yani böyle şeyler de var. Topografik anatomi var arkadaşlar. Yani bölgesel anatomi. Mesela diş hekimliği okuyan arkadaşlar sadece bölgesel olarak yaklaşıyor değil mi? Yani sistem içerisinde incelemekte nasıl sadece bölgeye yoğunlaşıyor. Yani diğer bölümlerde de görüyorlar tabii ki diş hekimliğindekiler. Ama onlar daha çok o kısma daha bir yoğunluk veriyorlar. Daha iyi biliyorlar yani.
Gross yani makroskopik anatomi var arkadaşlar. Yani mikroskopik anatomi de var. Histolojik anatomi. Histolojik anatomi de çok önemlidir. Yani histolojik anatomi birçok hemşirelik dallarındaki arkadaşlar ve herkes görüyor arkadaşlar histoloji. Histoloji hepimizin öğrenmesi lazım gereken bir bölüm. Yani histoloji zaten ayrı bir bilim dalı olarak inceleniyor. Gelişimsel anatomi var arkadaşlar. İşte embriyolojik anatomi, çocuk anatomisi, yetişkin anatomisi ve ihtiyarlık anatomileri de var arkadaşlar. İşte bunlar pediatri, geriatri gibi bilim dalları var. Onların içerisinde inceleniyor. Biz yani incelemeyince kaldırıp atılmıyor yani. Biz burada zaten sistemi yoğunlaşıyor işte embriyolojiyi falan şeyin içerisinde arkadaşlar. Pediatrinin içerisinde, işte yetişkinliği, ihtiyarlığı, ihtiyarlığı daha doğrusu arkadaşlar geriatrinin içerisinde gibi inceleniyor zaten arkadaşlar. Yani ayrı bir bölüm olarak inceleniyor. Fonksiyonel anatomi var. Komparatif yani karşılaştırmalı. Yani hayvandakiyle insandakini karşılaştırıyor komparatifte. Karşılaştırıyor arkadaşlar. Sportif anatomi var. İşte bu bazı arkadaşlar işte triceps, biceps gibi kasların gelişimiyle ilgili birçok videolar var. Bakın baktığımızda bunların hepsi sporcu arkadaşlar. Sporcular yapıyor. Yani sportif anatomi de var yani ayrıyeten. Artistik anatomi var mesela jimnastik yapanlar. İşte bunların hangisi gelişirse daha iyi jimnastik hareketleri yapar. Bunlar üzerinde çalışanlar var. Yani bunu daha çok sportif amaçlarla yapılıyor. Anatomik duruşun ne olduğundan bahsedeceğiz ve bileceğiz demiştim. Karşımızda ayakta dik duran, yüzü bize dönük, gövdesi dik, üst ekstremiteleri aşağı doğru sarkık ve avuç içleri öne bakan şahsın duruşu anlaşılır diyor ki resimdeki arkadaş da tam olarak böyle yapıyor.
Görsele baktığımızda arkadaşlar anatomik duruşla ilgili karşımıza tam olarak dik duran bir birey var değil mi arkadaşlar? Ve üst ekstremiteleri yani kolları bize doğru aşağı doğru sarkık ve avuç içi bize bakıyor. Bu şekilde bir görüntüsü var. Bu neden önemli? Çünkü hastanın bireyin e, anatomik pozisyonlarını falan konuşacağız. İşte midenin sağ tarafı falan diyeceğiz. Neye göre sağ? Kendi sağımızı almayacağız. Tabii ki bireyin sağını alacağız. İşte kalbin sağ tarafı diyeceğiz. Bize göre değil mi? Direkt baktığımda sol gibi düşüyoruz. Ama hep tersi olarak olacağı için yani anatomik duruşa göre söyleniyor bunlar her seferinde. Yani yerleri falan tespitinde anatomik duruş kullanılıyor. O yüzden anatomik duruşu tam olarak bilmemiz ve tanımını da bilmemiz lazım. Ki önemli arkadaşlar gerçekten de. Anatomik duruşu o yüzden dikkat edelim. Görselde zaten net bir şekilde anlatmış. Anatomik eksenler ve düzlemlerden biraz bahsedelim. E, planum sagittal yani sagittal düzlem, alın düzlemi yani frontal düzlem. Frontal düzlem denmesinin sebebi yani alın ekseni boyunca olmasından dolayı ve frontal kemikten geliyor zaten bu isimde. Transvers düzlem yani yatay düzlem ve medial düzlem var arkadaşlar. İlk olarak sagittal düzleme baktığımızda e, sagittal düzlem vücudu e, yere dik olarak medial düzleme paralel olarak önden arkaya ve arkadan öne doğru geçen düzlemdir. Yani vücudu sağ ve sol olarak arkadaşlar Sagittal eksen boyunca yere dik olarak yani arkadaşlar sağ ve sol olarak ikiye ayıran bir düzlemdir. Ee, ve bu düzleme ek olarak yani paralel olan kimdi? Medial düzlemdi arkadaşlar. O zaman biz medial düzlemle devam edelim frontal düzlem yerine. Medial düzlem ise vücudun yukarıdan aşağı doğru sağ ve sol olarak iki eşit parça. Bakın eşit yazıyor burası, çok önemli. İki eşit parçaya ayıran düzlemdir. Vücutta sadece bir tane medial düzlem vardır. Vücutta bir tane olan hangisiymiş arkadaşlar? Medial düzlem. Yere iki eşit parça ayıran hangisiymiş? İki tane eşit baktığımızda zaten frontal e, düzlemi tam olarak arkadaşlar değil mi? doksan dereceyle böldüğünü görebiliyoruz zaten. Yani sagittal düzlemin de ekseni değişebilirken, düzlemi değişirken pardon. E, medial düzlem ise sadece bir tane ve tek eksen boyunca gidiyor. Yani umbilikus üzerinden geçerek vücudu sağ ve sol olarak iki eşit parça ayırıyor değil mi? Sağda da var, solda da var aynılarından. Bu şekilde bir ayırma yapıyor. E, daha sonra frontal düzlemle devam edelim arkadaşlar. Çok karıştırmayalım alın düzlemiyle. Yukarıdan aşağı doğru e, alna paralel olarak geçen düzlem. Zaten alna paralel olarak yani frontal kemiğe paralel olduğu için bu isim alıyordu ki mavi okla da gösterdim arkadaşlar. E, bu düzlem vücudu eşit olmayan parçalar ayırır arkadaşlar. Ön ve arka olarak. Yani mesela göğüs, göğüs kısmında olanlarla sırt kısmında olanlar bir mi? Değil değil mi arkadaşlar? Sadece vücudumuzda basit düşünelim. Yani ayağımızın önüyle arkası bir mi? Değil. Yani iki eşit olmayan parça işe yarıyor. E, Planum transversum yani yatay düzlem yani horizontal düzleme baktığımızda ise bunu da yeşil okla gösterdim arkadaşlar. Zaten kendisi de yeşil. Yere paralel olarak geçen düzlemdir arkadaşlar. Yere paralel olan hangisiymiş? Transvers düzlem. Bu düzlem vücudu üst ve alt olarak iki eşit parça ayırıyor arkadaşlar. Yani eşit olmayan iki parça ayırıyor. Çünkü yukarıda aşağısı değil mi? Bir değil çünkü. Ee, arkadaşlar biraz daha eksenlerden bahsedelim. Kaç tane eksen var arkadaşlar? Vertikal eksen, sagittal eksen ve transvers eksen var. Bu eksenler düzlemlerde biraz zıt arkadaşlar. Bu noktaya dikkat edelim. Yani eksenle şeyin bir olarak düzlem düşünmeyelim. Çünkü bunu çok karıştıran arkadaşlar var. Düzlemle ekseni hep birbirine karıştırıyoruz. Bu nokta önemlidir arkadaşlar. Yani zaten düzlemleri öğrendiyseniz eksenleri yerine koyması biraz daha kolay olacak. Şöyle baktığımızda ise arkadaşlar axis verticalis yani dikey eksene baktığımızda yukarıdan aşağı doğru baştan ayaklara yani doğru yere dik olarak geçen eksendir. Şöyle baktığımızda yukarıdan aşağı ve yere dik olarak inen hangisiymiş? Vertikal eksen arkadaşlar. Sagittal eksen ise e, sagittal eksene baktığımızda ise arkadaşlar normaldeki sagittal düzleme dik olduğunu görebiliyoruz değil mi? Sagittal eksen sagittal düzleme diktir. Değil mi? E, önden arkaya yatay eksen yani arkadaşlar. Yani transvers düzlemle aynı eksen üzerinde. E, transvers düzlem ile aynı değil mi arkadaşlar? Düzlem olarak bu eksen olarak. Yani sagittal eksene dik olan. Yere paralel olarak önden arkaya veya arkadan öne doğru geçen eksendir. Zaten çift taraflı bir ok yönü var zaten değil mi arkadaşlar? Biraz daha aksis transversile bakalım arkadaşlar. Sağ ve sol olarak e, sağ ve sol yatay eksen yani. Şöyle baktığımızda ise transvers e, ekseni arkadaşlar. Yere paralel olarak sağdan sola veya soldan sağa doğru geç, geçen eksen arkadaşlar. Şöyle baktığımızda değil mi arkadaşlar? Tam bir e, transvers düzleme dik olduğunu görebiliyoruz zaten.
Terminolojiden bahsedelim arkadaşlar biraz da. Bu arada e, eksenlerin de arkadaşlar üç boyutlu olduğunu unutmayalım. üç boyutlu olarak gidiyor yani. üç boyutlu bir kesme durumları var arkadaşlar. Yani tek boyutta düşünmeyelim. Sadece orada gidiyor gibi düşünmeyelim. Biraz da terminolojiden bahsedelim arkadaşlar. Diğer bilim dallarında olduğu gibi anatomide de kendine özgü uluslararası terimler vardır. Bu terimlerin kökeni genellikle Latince ve Grekçe oluyor. Latince ve Grekçe olmasının sebebi bizim okullarda söylenen arkadaşlar genel olarak Latince'nin ölü bir dil olmasından dolayı kaynaklanıyor. E, Latince diğer bir yönden tercih edilme sebebi ise arkadaşlar daha çok Latince Roma'nın dili olduğu için Avrupa'da bu daha doğrusu. Bize de zaten Avrupa'dan dolayı böyle bir tercih de var. Malum Batı hemen dibimizde. Ee, Avrupa'da işte eski Roma hayranlığı gibi faktörlerin de birleşmesi, yani Roma'yı tekrar canlandırma, en azından bari tıpta şey yapalım gibi şeylerden. Bence yani benim kanaatimce. Ee, Roma'nın dili olan Latince tercih edilmiş. Yani başka dillerde tercih edilebilirdi arkadaşlar. Neden tercih edilmesin ki? Mesela biz şahsen Türkçe tercih etmemiz gerektiğini düşünenlerdenim ben. Çünkü öğrenci zaten dili öğrenmekte aşırı derecede zorluk çekiyor. Terminoloji kafasında çok karışıyor. Aşırı derece karışıktan dolayı neyin ne olduğunu, daha doğrusu terminolojiyi anlamaktan dersi anlayamıyor. Yani bunu anladıktan sonra, kavradıktan sonra evet ilerleyebiliyor. Çok daha iyi gidebilir. Yani en azından mevcut terimlerle karıştırmıyor vesaire gibi şeyler söylenebilir. Ama öğrencinin bunu anlaması yani çok çok zorluyor. Öğrenci yani altı yedi sene bu işler içerisinde sürekli çalışması lazım. Sadece bu noktaları yani yorması lazım kafasını ya da sene boyunca sadece anatomi çalışması lazım ki iyice böyle bir oturttursun. Yani bu da neredeyse imkansız. Diğer derslerimiz de var çünkü. E, fakat son yıllarda İngilizce terimler kullanılmakta. Bunun da sebebi yani İngilizler anatomide çağ atlatıyor gibi vesaire gibi şeyler aklınıza gelmesin. Bunun sebebi tabii ki makalenin e, uluslararası makaleleri İngilizce yayınlanması arkadaşlar. Zaten Türkçe makale sadece Türkiye'de okunanlar. Türkiye'nin yani kendi ülkemizde yazılan akademisyenlerimizin yazdıkları makaleler. Bunun dışındaki bütün makaleler e, İngilizce olarak yayınlanıyor. Bizim Türkiye'de yayınlanan makaleler de uluslararası makale özelliği kazanması İngilizce yazılıyor. Birçok zaten araştırma dersi ileride alacaksanızdır. Hemşirelikte araştırma veya hangi bölümü okuyorsanız o bölümle ilgili araştırma nasıl yapılacağı ilgili dersler okuyorsunuz. Bunun bununla alakalı olduğunu zaten bilirsiniz arkadaşlar. E, anatomi terimleri Terminologia Anatomica'dan toplanmıştır arkadaşlar. Yani baktığınızda bakın anatomi terimleri diyoruz. Terminologia Anatomica. Yani Türkçenin tam zıttı yani açık konuşmam gerekirse. Yani bu bizde yani tek şeritte yürümek gibi geliyor bana. Yani tek şeritte, ters şeritte araba sürüyoruz bildiğiniz. Yani ters bir şekilde öğreniyoruz. Yani öğrenci bunu oturtturuyor. Evet tamam sıkıntı yok. Öğrendikten sonra gayet güzel iyi gidiyor. Şahsen benim adıma hiçbir sıkıntı yok. Ama işte e, öğrenciye bunu anlatmamız, özellikle şu an yeni başlıyorsunuz, sıkıntı olabiliyor. Bunun da sebebi arkadaşlar yani öğrenmeniz için de yapmamız gereken şey bol tekrar arkadaşlar. Bol bol tekrar edip terminolojiyi öğrendikten sonra zaten önünüz açık olur. Her türlü öğrenirsiniz. Neyin neresi olduğunu oturtturduktan sonra akar gider yani veriler.
Çünkü zaten biz dili öğrenmeye değil, terminolojiyi öğrenmeye çalışıyoruz. Bazı ülkelerde uluslararası bu terimler dışında kendine özgü terimler de kullanılmaktadır arkadaşlar. Bazı ülkelerden birisi de biz olabiliriz, yani biz olmalıyız diye düşünenlerdenim. Çünkü şöyle arkadaşlar, mesela bacak kemiğimiz var değil mi arkadaşlar? İki tane, tibia ve fibula. Bunlardan bir tanesi kamıştır, bir tanesi kavaldır. Kaval olan kalındır, yani kamış, kaval kalın olduğunu düşünürsek değil mi? Kamış da incedir. Yani öğrenciye daha mantıksal oturtturmaları daha güzel yapabiliriz. Daha nokta atışlar yapıyor. Yani öğrenci zaten Latinceyi bilmediği için haliyle bunun yani isim çözümlemelerini yapamıyor. Yani tam karşılığını da öğretmemiz lazım ki öğrenci buna bu ismi verildiğini bilmesi lazım. Mesela e, bizde clavicula yani köprücük kemiğimiz var değil mi? Niye köprücük kemiği denilmiş? Şekil itibariyle. Keza spakulamız var. E, kürek kemiğimiz. Kürek kemiğimiz neden? Küreye benziyor gibi düşünebiliriz değil mi? Bu şekilde kodlatarak öğrenci daha hızlı, daha güzel oturtturabilir. Mesela kaburgalara kostalar diyoruz değil mi? Kostaların mesela e, kifosisleri var. Mesela çıkıntısı var aşağı sternumun alt kısmında. Kifosisin yani kelime manası zaten çıkıntı demek. Biz oraya direkt çıkıntı desek zaten direkt olay çözülür ve öğrencinin direkt kafasında oturur. Yani biraz daha terminolojiden dersi anlamaya biraz daha zorluk çekiyor çoğu arkadaşlarımız. Ha, tabii ki dersine sürekli çalışan, tekrar edenler bu konuda zorluk çekmiyorlar. Yani çalışan her zaman kazanır ama bir tık daha böyle bir orta seviyeyi ben onlar için, yani orta seviye olan öğrencileri daha kolay öğrenmesi için söylüyorum bunu arkadaşlar. Vücut bölümlerinin anatomik terimleriyle biraz bakalım arkadaşlar. Çünkü terminoloji şu anki sistemde öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. O benim bir fikrimdi. E, kaput baş demek arkadaşlar. Kaput baş, trunkus gövde demek. Kollum boyun demek arkadaşlar. Zaten kollum boyuna yakın bir şey. Dorsum sırt demek arkadaşlar. Sırt, dorsumu mesela çok kullanacağız değil mi? Bir palmar diyeceğiz, avuç diyeceğiz mesela. Bir de dorsum diyeceğiz, dorsalis diyeceğiz. Mesela sırt kısmı. Yani elin içi, elin sırtı gibi söyleyeceğiz. Toraks göğüs demek arkadaşlar. Göğüs kafesimiz değil mi? E, abdomen karın demek arkadaşlar. Karın içindeki organlardan falan vesaireden bahsedeceğiz işte mide vesaire. E, pelvis arkadaşlar. Pelvis zaten üç e, parça kemikten oluşuyor arkadaşlar. Os ili, os işi ve os pubis gibi kemiklerden oluşuyor. Üç kemik bir araya geliyor. Karşılıklı sağda ve solda içinde arkadaşlar toplamda altı kemik birleşiyor. Daha sonra bunlar tek kemik haline geliyor vesaire. Bunları zaten kemik iskelet sistemi anatomisinde bahsedeceğiz. E, membru superior var arkadaşlar. Membru zaten temek, e, taraf demek arkadaşlar membru. E, superior da üst demek değil mi arkadaşlar? Üst taraf. Omuz omuz çok yakın değil mi? Omuz omuz direktmen omuz olduğunu yapıştırabiliyoruz. Brachium kol demek. Antebrachium ise ön kol demek. Demek ante neymiş? Ön demekmiş değil mi arkadaşlar bu şekilde? Manus el demek. E, membru inferior var arkadaşlar. E, membru zaten taraf olduğunu, inferior da alt olduğunu buradan çıkartabiliyoruz zaten. Gluteus kalça demek arkadaşlar. Gluteus bizim için önemli bir terminoloji. Gluteus maximus kasımız var mesela. Enjeksiyon kasımızdır. Bununla ilgili de zaten enjeksiyon kas konusuna geldiğimizde de bundan da bahsetmiştim arkadaşlar. Femur uyluk demek arkadaşlar. Yani uyluk kemiğimiz. E, pelvis ile arkadaşlar bacak kemikleri arasındaki
Kemik yapısı arkadaşlar. En büyük kemiğimizdir, en uzun kemiğimizdir arkadaşlar. Bunu da tabii ki iskelet sisteminde neresi olduğunu daha bir net inceleyeceğiz. Kurus bacak demek arkadaşlar. Yani bu kaval ve kamış kemikleri demiştim ya. Tibia ve fibula. Bunlar bacak kemiğimizi oluşuyor arkadaşlar kurusu. Pes ise ayak demek. Pes zaten değil mi? P E S iki bin on üç vesaire gibi böyle şeylerden aklımıza gelebilir. Pes direkt ayak demek arkadaşlar. Ayak bileği kemiklerimiz, ayak tarağı kemiklerimiz, ayak parmak kemikleri de işte ayak içerisine giriyor arkadaşlar. Devam edelim. Sistemik anatomiden bahsedeceğimizi de ve buna yoğunlaşacağımızdan bahsetmiştik arkadaşlar. Sistemik anatomi kaça ayrılıyor? dokuza ayrılıyor. Bunlara tek tek bakacağız arkadaşlar. Yani uzun videolar halinde mesela hareket sistemini ayıracağız. Daha sonra işte solunum sistemini, hepsini böyle detaylı detaylı güzel bir videolar yapacağız. Hepsi aşağı yukarı on on beş video olacak şekilde. Ben sadece üstünkörü olarak nelerden bahsedeceğiz, neleri konuşacağız. Yani ön bir böyle bir bilgilendirme videosu gibi olsun biraz da bu kısmı. Onun için de şöyle bir bakalım. İnsan vücudunu oluşturan sistemleri tek tek ele alarak inceleyen anatomi çeşitleri arkadaşlar. Bir insanın vücudu dokuz sisteme ayrılarak inceleriz. Bu dokuz sistemden birincisi hareket sistemidir. Hareket sistemi kendisi içerisinde üçe ayrılıyor. Zaten görselleri görebilirsiniz değil mi? İskelet sistemi var. İskelet sistemimizde iki yüz altı tane kemik vardır arkadaşlar. Bu kemiklerini tek tek inceleyeceğiz. Hangi tarafta kaç tane var? Mesela e, üst taraf kemikleri yani ossa membri superior'dan bahsedeceğiz. Mesela ossa membri inferior'dan bahsedeceğiz. İşte bunların sayıları biri mesela otuz dört, biri otuz iki. Niye otuz dört, niye otuz iki? Değil mi? Mesela ayak bilek kemiğinde bir tık eksik kemik var. Yani şey, ele göre eksik normalde tam tabii ki. Yani mesela bunlardan bahsedeceğiz. Gövde kemiklerinden, kafa kemiklerinden bahsedeceğiz. İşte birleşenlerden vesairelerden bahsedeceğiz iskelet sisteminde. Kasa geçeceğiz daha sonra. Kas sisteminde kas anatomisinden bahsedeceğiz. İşte kas anatomisini yine dörde ayıracağız arkadaşlar. İşte baş kaslarından, gövde kaslarından, üst taraf alt taraf kaslarından bahsedeceğiz. Güzel bir videolar serisi yapacağız. Eklem sistemlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Eklem sistemleri zaten iki kemiğin bir araya gelmesiyle oluşan değil mi? Bağ dokusu geliyor ve bir şekilde hareket sağlıyor. Bunların içerisinde mesela oynamaz eklemler var, oynar eklemler var. Yani planium yani e, kayma hareketi yapan, plan hareketi yani kayma hareketi yapanlar var. E, keza hareketleriyle ilgili arkadaşlar işte ekstansiyon, fleksiyon, abdüksiyon, addüksiyon gibi birçok rotasyon gibi hareketler var. Bunlara nasıl yaptı, yardımcı oldukları, hangilerine eklemlerin hangi hareketleri yaptıkları. Biraz da eklemlerin konumlarına göre bunlara bakacağız arkadaşlar. Yani şu an fazla korkmanıza gerek yok. Bunlar uzun uzun anlatacağımız için zaten net bir şekilde kafanızda oturacak. Ben sadece işleyişi böyle bir görelim diye arkadaşlar bir koydum. Zaten bu kısmı yaptıktan sonra arkadaşlar zaten neredeyse dönemin yarısına falan gelmiş oluyoruz, birinci dönemin. Yani bitmek üzereye doğru yaklaşıyoruz artık. Vizede zaten büyük çoğunlukla bunlardan çıkıyor arkadaşlar.
Daha sonra işte solunum sistemine geçeceğiz. Burada işte e, burun var, yutak, gırtlak, e, soluk borusu, akciğerler var. Yani burundan nazalisten başlayacağız arkadaşlar. Daha sonra larynx, pharynx e, ve soluk borusu yani trakeadan arkadaşlar. Daha sonra akciğerlerden, bronşlardan, alveollerden, bronşçuklardan bahsedeceğiz. Kanın artık burada ne oluyor? Oksijenleniyor değil mi arkadaşlar? Kanın oksijenlenmesinde çok önemli bir işlevi var. Yani akciğerleri, akciğer kanseri de Türkiye'de en çok görülen kanserlerden bir tanesi. O yüzden solunum sistemi anatomisini bilmemiz lazım. Yani keza göğüs hastalıklarına falan çıkan arkadaşlarımız olacaktır muhtemelen. Orada mesela e, çeşitli direnler olacak arkadaşlar. Göğüs tüpleri vesaireler olacak. İşte solunum egzersizi yaptıranlar olacak. Mesela triflo ile tapotman yaptıranlar olacak. Sırta vurarak arkadaşlar balgamı söktürmeye çalışan arkadaşlarımız olacak. Bunları tabii ki anatomik olarak bilmesi lazım ki bunları yaptırabilsin. Neyi nereye yaptırıyor değil mi? Hangi göğüs hizasından hangi mesela şey yapılır değil mi? Hemotorakslar vesaire de olacak. İşte kan girmesi göğüs kafesine. Hangi bölgede var, işte yapraklar arasında mı? Bunları bilmesi lazım ki plevra arasında mı yoksa şeyde mi? Median shift neden oluyor gibi şeyler olacak ve bunları bilmesi gerekiyor. Çünkü anatomi bilmeden bunları yapmasının imkanı yok arkadaşlar. Daha sonra dolaşım sisteminden, işte küçük dolaşımdan, büyük dolaşımdan, işte kalbin yapısından, koroner arterlerden, işte normal arterlerin yapısından, toplar damarlardan falan bahsedeceğiz arkadaşlar. Daha sonra sindirim sistemine geçeceğiz. Sindirim neyden başlıyor? Ağızdan başlıyor değil mi arkadaşlar? Fiziki olarak ve kimyasal olarak amilaz enzimi ağızdan salgılanıyor çünkü değil mi? Bir kısmı ağızdan, bir kısmı mideden de. Yemek borusundan yani özofagustan bahsedeceğiz. Yani heparin, bunlar karaciğer, safra kesesi falan arkadaşlar, bunlar yardımcılar olarak geçiyor zaten. Sindirim sistemine yardımcı olarak. Bunlardan salgılanan yapılar var. Pankreas da bunun içerisinde tabii. Daha sonra mideye geliyor işte gıdalar. Ondan sonra mideden sonra işte işlenmeye başladıktan sonra pankreas, e, pankreas diyorum ya. İnce bağırsağa geçiyor. İnce bağırsağın birinci ve en kalın bölümü var arkadaşlar, uzun. Burada işte duodenum, jejunum ve ileum var. Üç parçası var. İşte buradaki işlenmesi. Daha sonra işte kalın bağırsağa geliyor. Dört parçası var arkadaşlar. Bunun da aynı şekilde. Bunlardan falan bahsedeceğiz. Detaylı videolarda anlatacağız. Ben sadece üstünkörü biraz bahsediyorum. E, rektumda arkadaşlar zaten kalın bağırsağın bir bölümü, ayrı bir parça değil arkadaşlar. Kalın bağırsağın bir uzantısı. Yani kalın bağırsağın bir bölümünün bir parçası sadece. Bize bitiş yeri olduğu için mesela okullarda falan çok böyle önemli bir şey, tabii ki önemli ama yani onun çıkmasından dolayı arkadaşlar oturamayan insanlar var değil mi? Öyle bir hastalık da var. Şu an adı aklıma gelmedi. İdrar sisteminden yani üriner sisteminden biraz bahsedeceğiz arkadaşlar. Üriner sistem zaten çok basittir. Çünkü neden? Böbrekler var arkadaşlar değil mi? Ee, daha sonra ne var? Üreter var yani idrar borusu. Ee, idrar kesesi ve üretra var. Ama tabii ki çok önemli arkadaşlar. Birçok arkadaşlarımız sonda takacak hastalarına. Sonda takmayı bilmemiz lazım değil mi? Sonda takmayı bilmemiz lazım ki takabilmek için de tabii ki üriner sisteme de hakim olmak lazım. Yani adam sorduğunuzda bir öğrenciye sondayı nereye takıyorsun diye sorulduğunda böbreğe takıyorum diyorsa burada bir sıkıntı vardı değil mi? Mesaneye bir şey olacak yani o şekilde.
Bu biraz gerçi halk arasındaki bir şeyler, alışkanlıklardan dolayı olabilir. İşte böbreklerde mesela arkadaşlar bu böbrek kesesinin özelliğinin kanser olması gibi etkenlerden dolayı alındığı durumlar oluyor. Çeşitli T tüpler vesaireler takılıyor. Bunları falan da böbrek hastalıkları içerisinde görebilirsiniz. Biz bunlardan bahsetmeyeceğiz. Sadece ben bu tür hastalıklar da oluyor. Bunların tedavisinde işte bunlar kullanıldığı için yani bu anatomi bilmeden bunları anlayamazsınız. Mesela glomerüler filtrasyonsa bütün hocalarımızın çok sevdiği bir sorudur. yüz yirmidir de cevabı. Bunlar falan sorulur. Yani idrar sisteminden bahsedeceğiz ve kolaydır. Üreme sistemi, kadın üreme ve erkek üreme zaten görselde de var değil mi? Kadın üreme ile erkek üremeyi karşılaştırmamız istenir arkadaşlar. Genel olarak bu şekildedir. Kadın üreme ve erkek üreme yani bilmemiz gerekiyor. Zaten kadın üreme sistemi daha çok ebelik okuyan arkadaşlarımız bu konuya daha bir hakimdirler. Yani benden daha hakim olduklarını düşünüyorum. İşte mesela overlerden değil mi? O hormonların salgılanmasıyla birlikte uterusun kanlanıp dökülmesi gibi şeyler oluyor. Bunlardan falan işte bahsedeceğiz. Yani işlevinden bahsedeceğiz. Hangisi işte erkek üremede nereye geliyor? Kadın üremede hangisi nerede? Bunlardan bahsedeceğiz. İç salgı bezleri yani dahiliyenin konusu arkadaşlar. Ee, iç salgı bezleri içerisinde ise hipo, hipotalamus var arkadaşlar. Hipofiz, işte ön hipofiz, arka hipofiz gibi çeşitli şeyleri var. Pineal bezler var. Tiroid var, paratiroid var. İşte tiroid bezi üzerindeki dörtlü bir yapı arkadaşlar. İşte tiroid bezini almaya gittiler. İşte tiroidi büyümüş, işte guatr olmuş. İşte paratiroid de alınmış. İşte hormon takviyesiyle zaten bunlar giderilmeye çalışılıyor zaten arkadaşlar. Sentetik hormonlarla hormon takviyesi yapılıyor bu eksiklerde. İşte timus var arkadaşlar. Böbrek var. Böbrek üstü bez var. Adrenal korteks bez. E, korteksinden ve medullasından böbrek üstü bezi iki tane yapısı var. Korteks ve medullasından iki tane hormon, iki farklı yapısı var. E, farklı hormonlar salgılanıyor. Mesela korteksin üç farklı hormon salgılanıyor. Mineralokortikoid, adrenokortikoid ismini söyleyemedim, kusura bakmayın. Mineral kortikoid, seks hormonları vesaire salınıyor. üç tane hormon var. Bunun gibi işte tek tek inceleyeceğiz. Hangisi nereden salgılanıyor işte bu bölüme geldiğimizde tabii ki. Burası da çok kolay ve güzel bir bölümdür. Ben severim şahsen. Mesela arkadaşlar idrar sistemi, üreme sistemi ve iç salgı bezleri kolaydır. Herkes yani ben anlamıyorum diyen adam muhtemelen dersi dinlemeyip çalışmamıştır. Yani dinlemeyip çalışmazsanız tabii ki zordur. Ama hareket sistemini, solunum sistemini, solunum da bir tık kolaydır bence. Hareketi, dolaşımı, sindirimi üçünü kavrayan zaten geriye kalanın yerine yerleştirir. Sinir sistemi de zaten sonuna gelir bir şey her zaman sonlara doğru gelir. Yani öğrenci genelde salar o kısımlarda kendini. Saldığı için de biraz yani <laughs> anlamakta zorluk çekilebiliyor. Yoksa kolaydır. İşte mesela ovaryumlar, üret, uterus vesaire var arkadaşlar. Testis var mesela. Bu gibi yapılar var. Bunların işlevlerinden vesaireden bahsedeceğiz. Salınan hormonlardan.
Sinir sistemi de arkadaşlar. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi var. Merkezde kim olur? Beyin var değil mi? Sefalon. E, omurilik var. Medulla spinalis arkadaşlar. İşte ön beyin, arka beyin, romboid, romboidosepalon yani arka beyin vesaire var arkadaşlar. E, keza çevresel sinir sistemi var. Duyu bölümü, motor bölümü var arkadaşlar. Motor bölümünde ne var? Somatik, otonom. Otonom nedir? Otomatik değil mi? Yani direkt kendisi şey, refleksel mesela. Duyu organlar anatomisi. Evet. Duyu organlar anatomisinde neredeyse hiçbir hocamız bahsetmiyor desek hocalarımızın günahını alabiliriz. O yüzden bazı hocalarımız bahsetmiyor. Ben de o hocalardan olabilirim. Yani o yüzden, çünkü bence duyu organları anatomisi daha çok alan bilgisiyle alakalı. Yani şöyle söyleyeyim, bir tık daha alan şeysine giriyorsak. Çünkü biz biraz yüzeyel geçiyoruz zaten. Yani seviyeyi de çok da düşürmek de istemiyorum. O yüzden belli bir seviyede dersi işlemek istediğim için ben duyu organları anatomisini çok yani belki işleyebiliriz. Belki diyorum. Hayır da demeyeceğim çünkü videoların sonunda hocam işte işlemeyecek demiştiniz diye yorumlar iste, almak istemiyorum yani. Arkadaşlar benim anlatmak istediklerim bu kadar. Ee, anlamadığınız konular vesaire ya da benim dilimin sürçtüğü bazı şeyler, konular olabiliyor arkadaşlar. Bazen yorumlarda geliyor işte hocam burada bunu yazıyor ama farklı söylemişsiniz deniyor. E, biz de insanız arkadaşlar. Yani o an için dilimiz sürçebiliyor. E, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer beni takip etmek isterseniz Instagram ve Facebook'ta da kanallarım var arkadaşlar, hesaplarım var. Oradan da Sağlık Bilim Rehberim yazarak taratıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Oralardan da beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda arkadaşlar işte anatomi sisteminin terminolojisinden bahsedeceğiz. Eleştirdim ama yani terminoloji bilmek lazım şu anki sistemde. Eleştiriler bir yana, ders bir yana arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.